Seben Muslar Kaya Evleri dönüş yolu. Evler şurası, şu an gözükmüyor ama şu an dönüş yolundayım. Buradan çok videomuz var ama dönüş yolunu hiç paylaşmamıştım. Yolda şöyle dikenli mi diyeyim, diken de değil, garip bitkiler büyümüş. Kapatmış yeri, böyle slalom yapı yapa ilerliyoruz. Ben geldiğimde iki arkadaş vardı. Beraber gelmişler. Bunlar da sıcak ve yükseği düşünerek çıkmamışlar. Ben düzlüğe çıktım ama öyle halsiz hissettim ki devam ettim. Düzlükten mağaralara geçemedim. Bir baygınlık geldi. Ter, üzerim ter. Burnum akıyor ve etrafta kimse yok. Hayvan bile yok. Yani çöl iklimi gibi bir iklim. Şöyle manzaralar, şöyle bir ot. Çok ilginç. Yani burada eskiden nasıl yaşamışlar? Şurada bir dere varmış eskiden. Dere kurumuş. Bütün ülkede, dünyada olduğu gibi burada da bir su kütleyi bulunuyor ama burası yol. Burası normalde herhalde bir 10-15 yıl önce arabalar için düzenlenmiş bir yol. Ama şu ileride ve birazdan geçeceğiz. Az ileride derenin geçtiği noktalarda bir sel oluşmuş ve yolu mahvetmiş, yol kapalı. O yüzden arabayla belli bir noktaya kadar geliyorsunuz. Benim araba şurada görülüyor, bilmiyorum. Oraya kadar geliyorsunuz. Oradan sonra tahmini bir 2 kilometre yürüyorsunuz ama Biraz dik. Şuralar işte görüyorsunuz mağara. Mağara evleri orada. Şurada var. Şurayı geçen çıktım ben oraya. Buranın köylüleri işte hayvanlarını tutmak için barınak olarak kullanıyorlar oraları. Geçen hatta hanımla geldiğimizde bir koyun, kuzu, keçi sürüsü, bir çoban, bir çoban köpeği, çoban köpeği bize saldıracak diye abartmıyorum, bir saatimizi harcadık o da. Garibim, sonra çobanla konuştuk. İşte buraya gelenlerden işte bir dilim ekmek, küçük bir şey bekliyormuş. Saldırgan bir köpek değilmiş yani, hırçın bir köpek değilmiş. Olay burası. Buraya geliniyor her zaman. Muslar Kaya Evleri. Araba şurada. Yolda görüyorsunuz uzun uzun otlar. Çöl. Çöle yakışır otlar türemiş. Şöyle bir manzara. İlginç. Burada da şu ileride şurada, orada da mağara var. Şurada var. Yani eski insanlar, Müslümanlar da değil, Müslümanlardan önce. Bunlar Hristiyan belli. Romalılardan mı kaçmışlar? Romalılar okumuşsunuzdur belki. İşte milat İsa zamanı. İsa'dan belli bir zaman sonra bunlar Hristiyan değillermiş. Hristiyan toplulukları kesip biçiyorlarmış. Onlar da buralara kaçıp özellikle biliyorsunuz Nevşehir, Kapadokya bölgesi, Kayseri, Niğde, Aksaray, işte Afyon, Eskişehir, Kütahya, buralar vadi, Frig Vadisi ve buralara kaçan vatandaşlar, Hristiyanlar kendilerini koruma altına almaya çalışmışlar. Böyle ilginç bir coğrafyada yaşıyoruz. Harbiden Anadolu çok farklı, çok geniş medeniyetlere ev sahipliği yapmış. İşte o Hititlerden, Urartulardan, Friglerden, Komagenelerden, Roma, Doğu Roma, Batı Roma, Ondan sonra biz Türkler, biz 1000 yıldır buradayız. 1000 yıla kaç, 50 yıl mı kaldı? 50 yıl sonra 1000 yıl olacak. Biz bininci yılı görmeyiz de 50 yıl var yani. Ben 96 yaşında olmam lazım. Ölmezsem. 50 yıl, 96 fazla ya. Elden ayaktan düştükten sonra yaşamanın ve etrafında seni anlayacak kimse kalmadığı zaman bence yaşamanın bir anlamı yok. Öyle torunmuş, torbaymış. Gereksiz. Yani lazım mı? Kafa dengi olmayınca yaşamanın bir anlamı yok. İşte buralar kaya evleri. Adam şuraya... Ay, düştük. Ay. Dikkat etmek lazım. Şurayı delmiş. Niye delmişler orayı? Az önce güzel bir düştük. Şurada mağara var. Ben de arabaya geldim ya. Hala yoldayız ama. Bir dakika sonra arabadayız. Ama az önce iyi bak yine düşüyordum, iyi düştüm. Oraya nasıl, niye deldiniz ya? Çok ilginç. Gözetleme kulesi mi acaba? Bak oraya inemiyoruz bak. Seben yukarı çıktığımızda orası. Oraya geçiş yok. Vardır da biz göremiyoruz. Ve görüşmek üzere.